Evet arkadaşlar, yine burada kimse yok, video çekmeye uygun. Şimdi bu diller konusunu iyice açıklayayım. Burası biraz da gürültüsüz ya. Muhtemelen evet, Almanca olayına başlayabiliriz yani. Sadece işte Speaking Club'la falan öğretmiyoruz dilleri. Bir de normalde standart kitap defter üzerinden de öğretiyoruz. Yani örneklik cümlelerle. Bende zaten fazlasıyla Almanca kitap var. Yani onlardan özellikle düzensiz fiillerden başlayarak Almanca düzensiz fiil yüz yirmi tane. Sonra işte cümle kurup onları İngilizce açıklayarak, yani aslında aynı cümleyi birkaç dilde tekrarlayarak, çok benzer diller olduğu için, cümle yapısı aynı olduğu için, kelimeleri de çok benzediği için zaten yerleşiyor yani. Bu sadece Almanca, İngilizce değil, çoğu dil için yapılabilir, yö-, uygulanabilir bir yöntem. Ben Antalya'da bu şekilde bayağı bir video hazırlamıştım zaten. Yani buna İzlandaca da dahildi, işte Letonca da dahildi. Şimdi yani bu bunları çok net bir şekilde açıklayarak yani genel olarak dil mantığını oturtabiliriz arkadaşlar. Yani zaten üçüncü dil öğrenmek o kadar zor değil. Benzer bir dil biliyorsanız, mesela İngilizce biliyorsanız Almanca öğrenmek o kadar zor değil. Ya sıfırdan başlayan, sadece Türkçe bilen biri için biraz zaman alabilir dil öğrenmek başlangıçta ama sonuçta bir dilin sekiz dile ya da on dile, beş, beşten fazla dile bede, yani denk geldiğini düşünürseniz aslında çok da avantajlı bir durum. Yani bir tane İskandinav dili öğrenen Kuzey Avrupa'daki sekiz dili anlayabilir. Yine İtalyanca öğrenen Güney Avrupa'daki sekize yakın dili anlayabilir arkadaşlar. Ro-, Romanya tam güneyde değil ama yedi dil diyelim. Artı Rumence. Yani sonuçta güneyden ve kuzeyden dil öğrenmek gerekiyor. Ve bunlar yani genel olarak Avrupa'daki tüm dilleri anlamanız için yeterli. İstisnaları söylüyorum. Radikal diller dediğimiz diller, bir de Slav diller, ama Slav dilleri de birbirine çok benziyor. on iki Slav dili. Bir tane Çekçe bilseniz ya da Hırvatça hepsini anlayacaksınız. Radikal dillere gelince onların çok benzediği tartışılır. Fince, Estonca, Asya kökenli diller, işte Macarca, Türkçe. Bunlar çok da benzemiyor. Bir de radikal olup yine Avrupa kökenli olan diller var. Arnavutça gibi arkadaşlar. Bir de işte İspanya'nın Bask bölgesinin dili var. Euskadi dedikleri. O da yani dil bilimcileri tartışıyor ama köken Asya kökenli olduğu düşünüyor onda.
Yani Bask bölgesindeki insanların bile Türklerle bir akrabalığı olabilir. Böyle garip şeyler dolaşıyor. Neyse, bu video şimdilik yeterli oldu. Bir tane de dışarıdan çekelim. İyi akşamlar. Have a nice day. Bye.